Merhaba hobi severler. Ee, kendime yeni bir uçak yaptım. Ee, tamamen e, bana ait. Hiçbir şekilde kopya falan değil. Sadece insansız hava e, uçağı olan İHA'ya benzetmeye çalıştım. Ee, uçar mı uçmaz mı yüzde yüz emin değiliz. Bütün kontroller yapıldı. Bütün testler yapıldı. Yerdeki testler. Her şey başarılı. Ee, inşallah uçacak. Şimdi ilk denemesini yapıyoruz. Allah'ım.
I'm searching the missing part of my heart.
Ha?
Kanatlarına
You catch me every time I fall.
Kanatları kısa, ondan, ondan kaynaklı dengesi uçuyor. Ve ön taraf daha ağır abi. Ön basıyor öne doğru. Tehlikeli mi duruyor? O zaman kumanda ne yapıyorsun sen elinde? <laughs>
This is my life. I'm chasing a dream that fade away in the night.
Gayet basit.
Can you get to my soul?
Basit.
I'll make you lose the control. I'll be your sun in the night. Just come here inside. I'm playing with you.
Tekrar merhaba. Uçağımızın e, uçuşlarını yaptık. E, dengede sorun var. Sağına soluna işte bozuk para yapıştırarak çözmeye çalıştık. Çok aşırı şekilde sağa kayıyor. İşte sol tarafa toplamında bir lira yapıştırdık. E, şimdi tekrar uçuş yapacağız. İnşallah güzel bir şekilde uçuş yaparız. Abi çok, çok da zoom yapma. Yani yapmaya, yapmaya çalış da.
Uçak nerede abi? Kamera uçağı görmüyor. Şeyden. Zoom yok. Ha. Arkada güneş var ya.
Ra ra Roma Roma
Sen ekranı uçağı alabiliyor musun?
Yes.
ma ga ga ooh la la, what your romance?
Evet, sen havamını bekle bakayım. Bak,
Ra ra Roma Roma ma ga ga ooh la la, what your romance?
O uçak Filmim var, sen kalıyor görüyorsun.
I want your ugly, I want your disease, I want your everything as long as it's free. I want your love, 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 I want your love. I want your drama, the touch of your hand. I want your leather studded kiss in the sand.
Hı hı.
I want your love, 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 I want your love.
You know that I want you, and you know that I need you. I want your
I want your love and I want your revenge. You and me could write a bad romance. I want your love and I want your love and revenge.
Güneş mi?
<laughs>
You and me could.